Yukarıda kenar uzunlukları verilen levhadan, levhanın kenarlarından ve birbirinden yirmi santimetre uzaklıkta olacak şekilde eşkenar dörtgensel bölgeler kesilip atılmıştır. Buna göre son durumda levhanın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi önce bu iki metreyi santimetreye çevirelim. Birim hatası yapmayalım. iki yüz santimetre. Burası da yüz santimetredir. Şimdi teknik olarak teknik olarak dikdörtgenin alanından eşkenar dörtgenlerin alanını çıkaracağız. İstenen sarı bölgeyi soruyor. Şimdi önce yirmişer santim aralıklarla verilmiş çocuklar. Önce onlara bir bakalım. Bakın üstten şurası, şurası yirmi santimetre. Şuradan da yirmi santimetre. Şuralardan da yirmi. Şuradan da yirmi santimetre uzaklıkta. Buradan da yirmi ve buradan da yirmi santimetre uzaklıkta. Eğer şurada, şurada dikey bir çizgi çizdiğimiz zaman, bakın şuraya, şunu çizdiğimiz zaman şunun tamamı yüzdü. Üstten yirmi, alttan da yirmi çıkarınca yüzden kırkı çıkarıyoruz. O halde dikey çizgiyi altmış olarak bulduk. Şimdi yatay çizgiye gelirsek, yatay çizgiye gelirsek, şimdi şuradan yirmi, bu arası da yirmi, şurası da yirmi ve burası da yirmi olacaktır. Değil mi? Şimdi kaç tane yirmi var? dört tane yirmi var. seksen yapar. iki yüzden sekseni çıkarırsak yüz yirmiyi elde ederiz. Bu yüz yirmi de bize şunu verecektir. Bakın şuradan şuraya kadar çizilen mavi çizgi. Ama bu aradaki boşluklar yok. Yani bu yirmiler yok orada. yüz yirmiyi de üçe bölersek, çünkü üç tane eşkenar dörtgen var. yüz yirmiyi de üçe bölersek kırk. Yani şu şurası da kırk olur. Dikey olarak da altmıştı, değil mi? O halde üç tane eşkenar dörtgenin alanını çıkarmış olacağız. Şimdi bakalım işlemimize. Ne dedik? Ee, kalan alan dikdörtgenin alanından eşkenar dörtgenlerin alanını çıkarıyoruz. Bunlardan üç tane vardı. Dikdörtgenin alanı iki yüz çarpı yüz eksi eşkenar dörtgenin alanı üç çarpı e, köşegenlerin çarpımının yarısı. Köşegenleri altmışa kırk bölü iki. Evet, iki yüz ile yüzü çarparsak yirmi bin.
Evet. Buradan üç çarpı iki bin dört yüz bölü iki. Evet, iki bin dört yüzün yarısı bin iki yüz. üç ile çarptık üç bin altı yüz. yirmi binden üç bin altı yüzü çıkarırsak on altı bin dört yüz olarak cevabı buluyoruz. Doğru cevap Denizli.